Herkese tekrardan selamlar, bugün Hitman Absolution'un ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırladığınız gibi e, kızı almıştık. Ve buraya getirdik şu an. Kilise mi burası? Evet. Must be Victoria. Come on in, child. Thank you for your help. This girl is important. Take this. We will take good care of her, my son. Diana said you need that necklace. Don't lose it. Will you come back? I'll be watching. Mavi gözlere bak be üf. Tamam. Kızı bıraktık. Şimdi buradan nereye acaba? Burası yani şehrin ortasında da çatışmıyoruz herhalde. Gerçi biz bir hitmeniz yani Kimse bize bilmiyor, kimse dikkat çekmiyor. Sık olmaz olmaz. Başka türlü oyun yürümüyor çünkü. Ya gerçi eski zaman için durumlar böyleydi ama. Part 1 Çin Mahallesi'nin kralı. Peki. Grafikler toplandı şimdi ya. Güzel oldu. Zaten hani sinematik diye mi niye öyle bir puslu gibi gelmişti ya? İlk de söylemiş miydim aynı şey acaba? Ya sadece ne yapmam gerektiğini söyle. Çok konuşma. <laughs>

Hey, how's it going? Hello. Hey, come Hi, on down here. What can I get you? Here we go, yeah. You'll love it. Secret ingredient gonna explode in your mouth. Thank you. Bu da şöyle açıyla gitsem görebilir miyim acaba? Nereye saklandı bu? Nerede oturuyor bu? Hadi be git, yürüyor mu? Ha tamam bekle dur. Ne ara kalktı o ya? Ne huh? dedim acaba? Don't get a heart attack. Come get your fresh stir Biraz Ulan. Eksik olun lan be. Eksik olun lan be. 2 dakika ya. Gel mi sen başka bir yere? Gel. O kadar normal insan yanında takım elbiseyle gezen bir salak var. Gel. Hiç hiç dikkat çekmiyor. Yürü. <laughs> Bu kadar. Bunu da buraya at. Tamam bu kadar. Değil mi? Görev tamamlandı. Güzel. Bu herif kim lan? Kuşçu dediğimiz adamla mı buluşacağız şimdi o zaman? Aynen evet, öyle. What brings your mean ass to my home? I need information. Well, that's my business. Information. You need information, I find information. At a price, of course. You're damn right at a price. Of course. A girl named Victoria. The agency wants her bad. I need to know why. No, wait, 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 wait. The agency. You want me to snoop around the agency? Üstün kuş bok olmuş lan ev. Hey, what is it worth to you? Name your price. Well, tools. Oh, olmaz. Bir daha veremeyiz abi. Di me her now listen to the city if anyone mentions the girl, you know what to do. i call you you do that. Hmm. <laughs> biraz hızlı oldu. 8 dakika oldu video. Beklemiyordum bu kadar. E, devam edelim bari o zaman. Waiting. For what? Still Why did daki görev acaba? Yes. Evet. Terminus Hotel Room Oteli Peki Bizim kodu, barkodu da kazıdık bir de. Hadi bakalım. Abi selam aleyküm. Ne yapıyor? Var mı lan birkaç bozuk paramız? Yok herhalde. Hadi gidelim. Timeless oteli bakımsız bir halde. Görünen şu 19. yüzyılın sonlarından kalma duruyor. Birkaç giriş noktası... Birkaç giriş noktası olmalı mı? Yazıyordu. Yani olduğu yerden gireceğiz yani ne olacak buradan giremez miyiz? Buddy, you're talking to me? Yeah, yeah you. Look, upstairs is closed, off limits. Got it? Excuse me, there's no need to be rude. I, I'm, I'm, a guest at this hotel. Hey, you need your ears fixed or something? Upstairs is private property. Just walk away. Üstü katan giden en direkt yol. yol. Peki. Aa. Ah. Nasıl otel oğlum burası? Burada ne yapabilirim? Burada bir şey yapamıyorum o zaman herhalde. Sanırım. Çıkalım madem. Aa. Ha, staff only diye bir oda da var burada şimdi. Bekle. You know anything about these rednecks running all over the place? only that they've taken up the top floors, not security is tighter than the mayor's ass. And have you seen that huge Mexican? Oh, guy is a goddamn mountain, I'm telling you. And you can just tell the manager is scared shitless. <laughs> something strange is going on. Mark ikisini mark de mark indirsem. What you mean like a drug deal or something? Wow, that would be awesome. Bir yapma susturucusu yok bunun ya. Aha şuradan bir saniye. Şuradan geçeriz. Geri zekalı. Hayır, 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 hayır. Ha.

act like nothing it's pretty embarrassing what a smart ass just like that high you are really cranking my personal space hey, hey. well he does do? hey would you not fucking hear me turn around hey dickwad quad hold up i'm talking to you god damn it he's in a costume stand still and put those hands up Hadi be, çatışma Ulan sizle mi uğraşacağım? Gelin lan buraya. Seni de mi vuracağız? Gel seni de vuralım gel. <laughs> Nereye saklandın lan <laughs> sen? Geri zekalı. Yat aşağı. <laughs> tamam, temiziz. Hadi be bitti artık. Şuraya gitsem gizlensem. Bir de şuraya girelim. Bir süre i̇şte burada bir takılalım. Bekle bakalım. Çatışma çıkardık aşağıda. Kimsenin şu an umurunda değil. Sadece arama yapıyorlar. Çok mantıklı var şu an. Herkes ayrıldı herhalde oradan. görmeden 2 dakika dur. Ay senin. Buraya mı gelecek o? Yok oh, gelmiyor. mermi geldi biraz. got something. Gerçekten salaklar. Bir bir anda geçtik. Asansör mü kaldı bir de? Ha tamam. Şey ya adam haber vermeye gidiyorum. Sen yani o işi bize bırak. Dur bakalım. 899 numaralı odayı nasıl bulacağız? O da var şimdi. <laughs>

So I'm supposed to cover you because you want it. Help! Get over here! Somebody are. Jesus! Whoa, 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 what's happening? Let's find him. Put him down. Yeah,

Neyse kılık değiştir kılık değil. Anladım. Savaşacağız yani. Peki. Çıkar madem emaneti. Gel. Yat lan. Yat lan. kill you take him uğraşacağız ya illaki uğraşacağız yani salak <laughs> otelde çatışma çıkardık ya <gülüyor> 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 Sivil de öldürmeyiz herhalde ya. Aynen kanka selamun aleyküm. Şimdi buraya gelmek benim ne işime yaradı? Yukarı çıkabiliyor muyum buradan? Tırman. Güzel. Not here. Not here <laughs> Bekleyeceğiz mi şimdi bunları? Hı <laughs> hı. <laughs> Artık bir sakinleşebilir mi ortalık? Gittim ben. Ulan neyse yürü ya. Bir dakika aranıyor dedi şu an. Heh tamam oldu. clean, Açtık mı? Ha, çok iyi. Çok iyi. İşte bu. Allah'ım çok korktum. Bir an adam fırladı zannettim. Ee, başka. Evet. Ee, cam Abi nasıl gireceğim başka? Ha şurada tamam. Adam yok gibi. Ya vardır da oraya da mı sigara izmarit attınız lan Allah'ın delileri. Ne oldu? Bitti mi bunu? Sanırım bitti. Videoda 23 dakika oldu. E bitirelim o zaman bölümü burada. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Çok garip bir son oldu ama. bilmiyorum. Anlamadım. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka Hitman videosuyla birlikte buluşmak üzere. Hoşçakalın. Bay bay.